Peki evlerin metrekarelerinden biraz bahsedebilir. Bunların fiyatları ile ilgili biraz detaylı bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki 3 tip evimiz var. 60 metrekare kullanım alanlı stüdyo evlerimiz var. Bunların satış fiyatları 55.000 YTL. Bu evlerde iki tane yatak odası, birisi büyük, birisi biraz daha küçük çocuklar için. Bir banyo, bir de açık mutfaklı salonumuz var. Bu daha çok böyle yani daha düşük geliri olan ama evi olmayan insanlara yönelik, bir de ayrıyetten yörenin biraz önce bahsettiğim ikliminden, şunundan bunundan o anlamda belki sayfiye evi olarak kullanmak isteyen insanlara yönelik ürettiğimiz tip. İkinci tipimiz böyle artık biliyorsunuz eskiden bizde nüfus çok kalabalıktı. Her ailede 3-4 çocuk olurdu. Artık genelde aileler bilinçlendi. Bir veya iki çocuk.
Evet.
Şimdi hani fazla çocuklu aileler olmadığı için yaşanabilir, bizim örf ve ananelerimize uygun 90 metrekare kullanım alanlı, balkonlar hariçtir bu söylediğim metrekarelerde. İki oda bir salon, mutfak, yine çift banyo, bir banyo bir tuvalet ayrı ayrı konutlarımız var.
Hı hı. Hı hı.
Üçüncü olarak da 3 oda bir salon, biraz önce de bahsetmiştim, 120 metrekare
Hı hı.
konutlarımız var. Bütün bu konutlarımızda biz teknik şartnamelerin, yani genel ve Bayındırlığın uygulamış olduğu, yani kanunun uygulamış olduğu bütün teknik şartnamelere uyduğumuz gibi kendimiz de titizlikle şartnamelerimizi, taahhüt ettiğimiz şartnameleri uyguluyoruz.
Hı hı.
Mesela C30 beton kullanıyorum ben. C25 kurtarırken C30 kullanıyorum. Neden? C30'un demirle örtüşmesi daha güçlü. Demirle kaynaşması daha güçlü. Ne bileyim, mantolama yapıyoruz biz. Çünkü ısı kaybı çok ciddi sorun oluyor ülkemizde. Yani ısı kaybını engellemezseniz yazın soğutmak dert oluyor, kışın da ısıtmak dert oluyor. Şimdi bu şeyden dolayı, küresel ısınmadan dolayı artık ciddi anlamda yöremizde bile ısı farklılıkları doğmaya başladı. Yazla kış, geceyle gündüz falan. Bunları ortadan kaldırmak için mantolama yapıyoruz dış cepheden. Onun dışında hem bu mantolama aynı zamanda ısı yalıtımı ve su yalıtımını da sağlamış oluyor. Onun dışında asansör var her binamızda. Sığınak var. Bunlar bulunması gereken. Ayrıca sığınaktan ayrı her binanın altında toplantı amaçlı ya da depolama amaçlı kullansınlar diye birimler oluşturduk. Onun dışında yangın merdiveni. Çünkü yangın da önemli bir sorun. Biz yangın için gerekli işte yangın tertibatını kurduk. Her katta işte yangın dolaplarımız var, müdahale borularımız var falan ama ondan ayrı bir de yangın merdiveni de koyduk. Olası bir müdahalede, gecikmede şöyle böyle şey olsun diye yangın merdivenlerimiz var. Onun dışında mutfaklarımızı kendimiz üretiyoruz. Kendi atölyemiz var. Hazır mutfak kalitesinde Hep MDF kullanıyoruz. Onun dışında küvet var her banyomuzda. Dediğim gibi bunları da zaten belli bir standarta, kalıba sokmadık. İnsanların da tercihlerine bırakıyoruz.
Göre değiştirebiliyorsunuz, evet.
Tabii ki, tabii ki.
Şimdi endişesi olanlara mesela ne söylemek istersin? Yani teslimatta bir gecikme olabilir mi acaba gibi düşüncesi olanlara ne söyleyebilirsin?
Şimdi bakın, ben şunu söylüyorum. Şimdi eğer herhangi bir firma, bu benim firmam olmuş veya başka bir firma, eğer finansman sorunu çözmüş de bu işi teslim etmiyorsa o insanlar kötü, kötü niyetli insanlardır. Şimdi ben diyorum ki finansman sorunu yok bizim işimizde. Çünkü işin içinde banka var. Dolayısıyla bu işin bitmemesi mümkün değil.
Mümkün değil.
Biz biteceğini ortaya koymak için de zaten birinci etabı bakın 1 Temmuz 2008'de teslim etmem gerekirken Mayıs ortasında teslim edeceğim. Neden? Çünkü söylüyorum finansman sorunum yok. Alıyorum, yapıyorum yani. Benim işim bu zaten. Ben alabiliyorum ve yapabiliyorsam alıp yapacağım. Niye yapmayayım ki? Çünkü işi bir an önce bitirmek benim genel giderlerimin azalması anlamında da. Çünkü ben 3 ay gecikirsem o 3 ay içerisinde işte fazladan işçiye para ödeyeceğim. Fazladan sigorta primi ödeyeceğim. Fazladan bilmem ne. Ya bunları hesaba koyduğun zaman ben belki 200-300 milyar daha içeri gireceğim. Niye buna gireyim? Bir an önce bitireyim, teslim edeyim. Hem insanlar evinde otursun. Ben de o 2-3 aylık süreçte yeni projeme devam edeyim. Endişeleri varsa bir kere şu konudan yani %70 seviyesine kadar para ödemeyecek olmaları o endişelerini ortadan kaldırmış olması lazım.
Bir nebze kaldırmış oluyor. Evet.
Buna rağmen endişeleri ortadan kalkmıyorsa yine orada bir ayrıntı var. %70 seviyesinde ben paranın tamamını almıyorum yine.
Almıyorsunuz, evet.
Yine mesela şurada ödeme tablosundan söyleyeyim. %70 seviyesinde ben ne yapıyorum? 120 metrekare daire için 55 bin lirasını alıyorum. Bu 55 bin liraya tekabül ediyor %70'i değer olarak. 20 bin YTL bitirene kadar banka tarafından bloke ediliyor. Ne zaman parayı ben alıyorum? Siz diyelim ki size ev sattım. Siz benimle oturuyorsunuz, geliyorsunuz, evinizi kontrol ediyorsunuz. Tamam. İbralaşıyoruz yazılı. Artık ev istediğim gibi olmuştur falan. Atıyorsun ibralaşmayı, imzaları atıyoruz. O ibralar bankaya gidiyor. Banka ondan sonra bu 20 bini bana ödüyor. Dolayısıyla evinizin bitmediğini düşünün. Ben oldu bitirmedim. Kötü adamım. Bu 20 bin lirayı siz alıp kendiniz evinizi bitirebilirsiniz. Çünkü zaten o aşamada tapunuzu alıyorsunuz benden. Ev tamamen sizin olmuş oluyor. Resmen sizin artık. Bu 20 bin de banka bloke ettiği için diyelim ki ben kötü niyetliyim, yapmadım evi, bitiremedim. Ne yaparsınız? O 20 bini alırsınız, evinizi tamamlarsınız. Yani bilmiyorum, biz bu sistemi öyle bir geliştirdik ki yani hala buna rağmen şeyleri varsa, endişeleri varsa gelsinler benimle birebir görüşsünler, ben ikna edeyim, ne diyeyim yani.
Evet.
<laughs>
Peki programımızın sonlarına geliyoruz artık. Neler eklemek istersiniz projeden? Bilgi almak isteyenler size nasıl ulaşabilirler? İnternet sitesiyle ilgili de biraz son açıklamaları yaparsanız.
Yani Bana ulaşmak isteyenler internet sitemizi söyledik zaten, goldyapi.com. Bizim 417 60 81 PBX telefonumuz. Oradan ulaşabilirler. Onun dışında ben her zaman zaten yani ulaşılabilir bir yerdeyim. Öyle şey bir adam değilim. Herkesin elinin altındayım. İstedikleri zaman beni arayıp veya firmada bizim başka arkadaşlarımız da var. Bilgi alabilirler. Herhangi bir sıkıntımız yok o anlamda. Hatta eğer böyle özellikle kurum ve kuruluşlarda çalışanlar için söylüyorum.
İnternet sitesinden de öğrenebilirler.
Toplanırlar 10-15 kişi böyle düşünenler. Bizi çağırırlar, biz ayaklarına da gideriz. Bankada geliyor bizimle beraber. Gidiyoruz, orada anlatıyoruz. Anlatıyoruz. Tek tek sorularını alıyoruz, cevaplar veriyoruz. Yani bize sorsunlar, kafalarında hiçbir soru işareti kalmasın. Çünkü bakın, şimdi onu söylüyorum. Biz mesela bana diyorlar ki kardeşim sen 75 bin YTL'ye ev satıyorsun ya. Buradan işte bilmem 75 bin YTL para kazandırmaz insana. Ama 75 bin YTL o insanlar için çok büyük para.
Evet.
Yani şimdi ayda 1-250, 1,5 milyar para kazanan bir insan için 75 bin YTL çok büyük para. Yani adam onun aylık ödemesine imza atarken bile elleri titreyerek atıyor. Yani haklı çünkü onun için büyük para. Ama işte rantçılar öyle diyorlar bana. Kardeşim ya bu kalitedeki evi işte Marmaris'te yapsan sen bu evi 400 milyara satarsın. Abicim ben 400 milyara ev satmak peşinde değilim. Ben birinci önceliğim eve ihtiyacı olan insanlar. Ben 8 tane ev yapıp da kazanacağım parayı 208 tane ev yapayım kazanayım. Ne fark eder ki? 8 eve de aynı emeği ve zamanı harcıyorum. 208 eve de aynı emeği ve zamanı harcıyorum. Ama 208 evi yaparken işte biraz önce bahsettim 122 kişiyi doyuruyorum, 200 kişiyi sevindiriyorum. 8 evi yaparken 8 tane bol parası olan yani Allah kimsenin parasında gözümüz yok, bol parası olan insana hizmet etmiş oluyorum.
Peki. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim bana bu imkanı sunduğunuz için.
Sağ olun, konuk oldunuz. Teşekkür ederiz. Değerli izleyenler, Bir Ekranın Konusu programının sonuna geldik. Haftaya aynı saatte görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.